Var mı hala reytingim?
Bir saniye Akif.
Ama maşallah ama. Abla şarkılarından belli milyon milyon.
Seninle konuşacağız.
Değil mi?
Seninle konuşacağız.
İnşallah. Ne?
Havalimanlarında yatıyorsun, kalkıyorsun.
İlk tatilinizde görüntüleyeceğiz sizi inşallah.
E tamam, yakın zamanda diyeyim. Dönüş tarihi yirmi dört Nisan. <laughs>
<laughs> Sadece story'yi görmem yeter, uçak story'si.
Arkadaşım Akif'in sayfasında olmadığım zaman kendimi elden ayaktan düşmüş ünlü gibi hissediyorum. Ben bunu yaşamamalıyım.
Estağfurullah.
Ben sana kendim T K numarasını atacağım bak, o kadar bunu yapacağım yani.
Şu an beni yüceltiyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Ama hayatım bak sen muhabir online olarak kendini yazıyorsun yani.
Muhabir online olarak da, Akif olarak da.
Yine yeniden T T oluyorsun falan.
Elimden geldiğince.
Sinirimi biraz bozuyor. Evet, hoş geldiniz.
<laughs> Estağfurullah. Hoş, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Harika bir ödül töreniyiz. Çok fazla İrem Hanım'ı böyle gecelerde görmüyoruz.
Evet.
Genelde sahnelerde, gecelerde de görmüyoruz.
Yani gecelerde e, biz hep sahnelerdeyiz, doğru yani eskiden işte üniversitedeyken e, ünlü olmadan önce gece hayatını çok severdim bu arada.
Hep sahnelerde.
Gideyim arkadaşlarımla içeyim, eğleneyim, dağıtayım falan. E şimdi ona vesile olan insanım, insanları eğlendiren insan olduğum için boş zamanlarda e, yaş itibariyle de biraz artık o çılgın eğlenceler rafa kalktı. Evde işte belimizin altına yastık, <laughs> yastığı koyup dizi izleyelim, dinlenelim şeklinde oluyoruz. Ha, ödül töreni olarak göremiyorsunuz. Bu gece benim için özel. Ee, bipleyeceksiniz büyük ihtimalle ama No yedi Influencers'ın kurucusu çok yakın arkadaşım, çok sevdiğim biri, çok değerli biri benim için. Onun ilk heyecanı, burada bulunmayı gerçekten istedim. Özene bezene hazırlandım.
Evet. Çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız peki? Kim hazırladı sizi gece?
Nasıl hazırlandım? To- Tolga Çam.
Her zamanki gibi.
Her zaman yani bayramda da üçte üç. Ya Tolga benim için çok başka ve birbirimizi çok iyi tamamladık. Hiç bazen ölçü almadan bile çat diye kıyafeti bana yolluyor ve çıkıyorum sahneye. Bugün de Tolga Çam. Sahnede uzun elbise giyemiyorum çünkü benim sahnemi izleyenler biliyordur. Aşırı hiperaktifim. Durmuyorum yerinde. Yani basıp da eteğime düşmeyeyim diye genelde işte mini, pantolon, diz altı o tarz tercih ediyorum. Bugün inşallah düşmem. Biraz kuyruklu, beyaz tercih ettim. Yani normalde tatilde beyaz giyince evlendi mi ya da teklif mi aldı diye evet haberler yapıyorsunuz.
Evlenecek mi?
Bu gece yapamazsınız diye beyaz tercihimi buradan kullanayım dedim.
Gelin gibi olmuş. Evet, hoş geldiniz. Sahnelerde mini kıyafet giyiyorum deyince hemen aklıma Hadise'nin e, geçtiğimiz günlerde Kıbrıs'ta bir gördünüz mü bilmiyorum.
Gördüm.
Frikik çekmeye çalışıyorsunuz ve
Gördüm. Sadece şunu yapabilir miyim Hadise'nin konuşmasının üstüne? Oh! Hepimizin derdine derman olmuş. Oh! Arkadaş, alışacaksınız. O kostümün bir parçası, o bir mayo, o bir kilot değil. Gidip de şu işi herhalde Türkiye'de en iyi yapan insanlar sizsiniz.
Buyurun.
Ya siz ulan ulan siz demiyorum.
Kıbrıs'ta bir içe ha.
Adamı övemiyorum yani.
Tamam, özür dilerim ya. Çok özür dilerim.
Yani bu, bu işi frikik yakalamaya çalışarak falan yapmak inanılmaz berbat, bayat. Hani kafayı yastığa rahat koyamasınlar o insanlar. Hadise muhteşem bir şov insanı. Ya giydiği her şey muazzam yakışıyor. Saçını bir savuruyor, bir bakıyor, bitiyorsun orada zaten. E delirtmişler ki Hadise hiç bu konularda konuşmaz.
Ne güzel hepimizin yerine konuşmuş oldu yani. Geçti arkadaşlar onlar artık frikikmiş bilmem neymiş falan. Ee, turşu turşu işler yani. Uuu ne güzel hepimizin yerine konuştu. Uh.
Siz de çok güzel açıklama yapmış oldunuz. Çok da güzel destek verdiniz.
Haklı anam, kimin neyi değil. Herkes zaten e, Kaan'ı bilirsin Pop bizde. Herkes zaten bütün meslektaşlarım onun altında oh be biri konuştu dedi yani.
Evet, evet. Süper oldu en azından. Peki yaz geliyor. İrem Derici'nin yeni şarkıları, yeni hazırlıklar var mıdır?
Var.
Yaza yine bomba gibi geliyor muyuz?
Yani bu sefer geliyorum ya. O iddialı konuşmak benim işim değil. Onları on yıl önce bıraktım ama e, Mayıs ortası gibi bir şarkım çıkacak. Şarkının adı Beni Bilen İyi Biliyor.
Aha, söz müzik?
Bana diyor müthiş sandım. Ben söz müzik Genco Ecer'in.
Hı hı. Ha.
E, daha sonra Temmuz ortasında Tüzdü'nü bilirsiniz büyük ihtimalle. Tüzdü'nün bir şarkısı çıkıyor. Gidelim mi buralardan onun adı. Eylül'de de full albümü salıyorum artık. Yani en son albümü, proje albümlerini saymazsak iki bin on sekizde yapmıştım. Artık zamanı geldi diye düşünüyorum.
Maşallah hayırlı olsun diyelim o zaman.
İnşallah.
Pavyonu bu araya ne zaman sıkıştıracaksınız, ne zaman açıyorsunuz pavyon diye sorayım.
Anam pavyon benden geldi geçti. Ben iki senedir pavyon pavyon diyorum ama artık pavyon bende değil çocuklar.
<laughs> İzliyor musunuz İnci Taneleri'ni?
Artık bende değil. İzliyorum ama bayramdan sonra yayınlanan bölümünü izleyemedim sanıyorum. Bayramda bir iki haftalık araya girdi. Ondan sonrasını izleyemedim. Biz de bayramda deli gibi koşturduk. Deli gibi izliyorum. Hatta geçen bir arkadaşım doğum gününde ee, Emrah adı. Dizideki Sırat. Dizideki rol Sırat. Gördüm Gökhan'a diyorum ki Sırat orada, Sırat orada diyorum. Gecenin köründe adamın yanına gittik. Abi biz sana hayranız falan diye. En yakın konserime gelecek Emrah'a da buradan selam olsun.
İnşallah.
Ben dizilerin her zaman kötü karakterlerini severim.
Evet, son olarak da Gökhan Bey'i de
İyileri sevmiyorsunuz o zaman değil mi? İyi karakterleri.
Dizilerde iyileri sevmiyorum.
Kötüler olsun diyorsun.
Ay normal hayatta da iyileri sevmiyorum, kötüleri seviyorum.
son olarak Gökhan Bey'i de sorayım. Gökhan Bey iyi mi kötü mü?
O ne demek ya?
<laughs> Öyle mi söylediniz ki?
Gökhan Bey şu an uçakta.
Hı?
İki günlük bir çekim vardı. Hatay'daydı. Şimdi geliyor inşallah yetişecek. Yetişemezse de tören sonunda alacak gelini diye.
Görüşeceksiniz.
<laughs>
Maşallahınız var. Evet.
Sevgiliniz için bir dövme var mı ya da yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Sevgilim için bir de var ya kız yaptırımı yirmi bir var. Bu tarafta mı?
Aha.
yirmi bir. Benim doğum günüm yirmi bir Mart. Eniştenizin yirmi bir Nisan.
Aha.
Güzel sayı değil mi?
Çok güzel söyledin.
yirmi bir gram ruhun ağırlığı falan diye.
İnşallah
Bir de benim burada böyle çok eski bir dövmem vardı. Onu kapattırdım.
Ha, sildirdiniz.
Gökhan da gitti aynısını yaptırdı. Manyak. Neden bilmiyorum. Onun diğer kolunda benim burada böyle bir şey var. Allah korusun ayrılırsak bunu sildirmek çok zor olacak. <laughs> Bütün kolu simsiyah kapatacağız.
evlenmeli miyiz ikinci sene?
Aa yok. Bende onlar yok. Bir de o spor bende yok.
<laughs> Çok teşekkür ederiz İrem Hanım. İyi akşamlar.
Teşekkürler efendim. Görüşmek üzere.
Fotoğraf. Evren.
Abla ağzına sağlık. Teşekkür ederim.